Selamlar, merhabalar. Daha önce bahsetmiştim biliyorsunuz değil mi? Böyle hani gündeme dair değindiğim daha kısa kısa tadımlık ya da böyle YouTube'da herkesin yaptığı gibi işte arkaya herhangi bir oyun görüntüsü verip gündemden bahsediyorlar ya. Benim gündemim kardeşim siyasettir, ülkedeki olaylardır, bilmem ne falan filan, bunlar olmaz artık, bunları zaten her yerde görüyoruz. Sıkılmıyor musunuz bazen? O yüzden her yerde gördüğünüz şeyi ben de görmeyin. Tamam mı? O yüzden ben yine güreş gündemi, belki başka zaman sporla ilgili bir şey olur ya da bambaşka bir şey olur ya. Benle ilgili bir gündem olur, değil mi? Evet arkadaşlar, bugün gündemimde <laughs> gibi bir şey. Neyse tamam, hadi fazla eveleyip gevelemeyelim lafı. Bugün tabii bugünün benim şu an aslında 10 Ağustos. Ben bu videoyu ne zaman yayınlıyorum bilmiyorum. Belki gününde, belki başka bir zaman. Böyle açtım. Baktım şeylere. Yine bir hani benim hep böyle standart şeyim vardır. Eğer o gün bir video falan bir şey yapmayacaksam haber sitelerine falan girip dur bakalım olan bitenler nelermiş. Belki buralardan güzel içerik çıkar, bahsedilmeye değer haberler falan vardır. Sportster'a girdim ve orada gezinirken şöyle bir şeyle karşılaştım. John Cena provides update on possible appearance at WWE Clash at the Castle. John Cena olası bir Clash at the Castle'da hani olacak mı olmayacak mı, bununla ilgili bir açıklama tarzı bir şey yaptı. Bununla ilgili update. Konumuz bu. Şimdi öncelikle John Cena Cardiff'te galiba ki biliyorsunuz Galler'de o da. Clash at the Castle nerede yapılacaktı ya? Galler'in hangi şehriydi? Unuttum şimdi. Cardiff miydi acaba? Cardiff olabilir. Neyse. Galler'de Comic Con var biliyorsunuz. Bu işte fuar oluyor bunlar. Çizgi roman fuarları falan. John Cena da elbette artık bu taraflara kapak attığı için bu tarz oluşumların içinde yer alacak. Çünkü artık o Peacemaker <laughs> süper kahraman olaylarına girdiği için, çizgi roman olaylarına girdiği için buralarda yer alacak. Orada adama elbette ki bir soru soruluyor. Bir, bu kişi zaten John Cena. İki, orası Galler. Yani Clash at the Castle'ın yapılacağı ülke. Burada soruyorlar ki John Cena'ya. Ya işte var mı hani bir şeyler? İnsanlar da hazır bekliyor. SummerSlam'de gelecektin, gelmedin. Ne olacak acaba? Gelecek misin ki hani Clash at the Castle'a falan diye soru soruyorlar. Aynen Cena'nın cevabı da şu oluyor. Cardiff'e işte 15 yıldır böyle hep ara ara gelirim, bir şeyler falan filan, sıkıntı yok burada, hani geliriz, problem değil. Her zaman da buraya gelmek benim hoşuma gidiyor falan dedi. Ama yani kusura bakmayın, I'm not going to be at Clash. Clash'te yer almayacağım, olmayacağım. Şimdi bu samimi bir açıklama mı? Bence evet. Çünkü bu tarz şeyleri geçenlerde birine daha sormuşlardı ya. Olacak mısın SummersLam dedi. Yok hayır olmayacağım falan demişti. Kimdi hatırlamıyorum şimdi.
Ama şöyle bir şey var. John Cena'ya bunu zaten sorarsınız. Bu da hayır diyorsa okey. O da hayır diyorsa tamam. Çünkü ya bu birazcık, çünkü Clash at the Castle çok ekstra bir şey. John Cena'yı burada beklemezsiniz. Çünkü burası zaten başta farklı bir ülke. Ve John Cena aslında baktığınız zaman şu an, aslında değil, öyle herkesin bildiği gibi bir güreşçi değil şu an. John Cena bir aktör. Onun artık güreşçiliği part time'a döndü. Adam aslında full time bir aktör artık. Ya full time aktörlüğün şeyi yok böyle. Sürekli işte mesaide olacaksın diye bir şey yok. Belli başlı dönemlerde film alırsın. İşte oradan oyunculuk teklifi alırsın, kabul edersin. Onun çekimlerine falan gidersin böyle. Ama adamın bir numaralı işi, mesleği şu an oyunculuk, aktör adam. O yüzden de güreş onun için part time ve burada böyle Clash at the Castle gibi farklı ülkede olan bir şey de elbette bir sorarsın kendine önce. Dur bakalım adam gelir mi acaba falan diye. Şimdi Summerslam çok büyük bir olaydı Summerslam. Orada Cena'nın gelmesi daha muhtemel gibiydi. Doğruyu söylemek gerekirse ben de bekliyordum. Hatta hatta Theory ile beraber bir şeyler yapacaklarını, Theory ile maça bile çıkacağını düşünüyordum. Eğer Theory kaybetmeseydi United States kemerini. Çünkü güzel olabilirdi Cena'nın gelip kemeri de alması hani. Hatta işte Gunther'le acaba Intercontinental alıp Cena'nın kariyerindeki tek eksik parçanın, puzzle'ın tamamlanması gibi bir durum da söz konusu olabilirdi ama o da olmadı. O zaman şimdi bütün gözler WrestleMania 39'a çevrildi. Arada da işte Clash at the Castle'dır, bilmem ne bir şeyler falan olduğu için insanlar soruyor tabi. Ama Cena net bir şekilde cevap vermiş ki orada olmayacağım diyor. Peki şimdi John Cena ne zaman dönebilir? Valla şöyle bir düşünüyorum. John Cena'nın demin de dediğim gibi dönmesi için en muhtemel şey bu arada. Yani WrestleMania 39'da eğer bulunacak, maça çıkacaksa elbette daha öncesinde dönecektir. Bunun için de olası bir Royal Rumble, çünkü Road to WrestleMania sürecinde bunu belki yapabilirsiniz. Bak bu belki olabilir. Oradan bir hikaye çıkarabilirsiniz. Eğer Intercontinental'a gidecekse, ki Günther sürekli söylüyor biliyorsunuz ki Cena ile maç yapayım falan filan diye. Cena için mantıklı birkaç şey var. 1. WrestleMania 39'da ya ana kemer maçına çıkmak. Zannetmiyorum. 2. WrestleMania 39'da Theory ile herhangi bir maça oluşuma bir şeye çıkmak. Mantıklı. 3. WrestleMania 39'da Günther'le eğer oraya kadar giderse, ki bence gitmesi gerekiyor Günther'in kesinlikle. Oraya kadar giderse onunla bir Intercontinental maçı ve kemeri alıp artık bütün kariyerindeki eksik parçayı tamamlama gibi bir durum yine mantıklı geliyor bana. Ama her ihtimalde ben John Cena'nın WrestleMania 39'da yer alacağını düşünüyorum. Yer alması gerektiğini de söylüyorum bu arada. Çünkü Hollywood abi. Hollywood dediğiniz zaman aklınıza ne geliyor? Bu Hollywood konsepti olan normalde 38 olacaktı diye biliyorum. Pandemiden dolayı kaydırdılar. 39 yaptılar. Çünkü çok yani olağan dışı, sıra dışı bir durum olduğu için elbette bazı şeylerin planları değişiyor yani. WrestleMania 39 Hollywood konsepti olduğu için Hollywood dediğiniz zaman aklınıza kim geliyor? Hı?
Kim geliyor söyleyin bakalım hadi. Aşağı yazın şu an. 1. The Rock, Dwayne Johnson. Kendisinin bizzat karakterinin adı zaten Hollywood Rock'a falan evrilmişti yani. Bu adam işte 2002 yılında Brock Lesnar'a SummerSlam'da işte kemeri verdikten sonra artık film sektörüne adım atmış ve 2004 yılı itibariyle artık full time bir şekilde oraya endekslenmişti. Ve bu adam dünya çapında şu an en önemli, en tanınan aktörlerden biri oldu. Hollywood dediğiniz zaman Rock kesinlikle akla geliyor. Herkesin kafasında zaten Roman Rock mı, Roman Rock mı falan muhabbeti varken Cena'yı da unutmayın bence. Çünkü John Cena da Hollywood dediğiniz zaman WWE özelinde ikinci sırada aklınıza gelecek kişi. Elbette başka kişiler. Stone Cold'un bile film denemesi falan oldu. Farklı ne bileyim zamanında mesela şu an WWE bünyesinde olmasa da Chris işte Jericho olsun ne bileyim. Hep böyle bir gözüktüğü şeyler falan var bazı güreşçilerin ama artık aktöre evrilen güreşçiler yani Dwayne Johnson, John Cena, bunlar direkt olarak aklımıza gelen isimler. O yüzden ben de bu Comic Con'da Cena'ya sorulan soruda işte eğer Clash at the Castle'da görüneceksen işte tek gözünü kırpar mısın falan filan diye böyle muhabbetleri elbette yapmadı. Çünkü adam gelmeyecek, çok belli yani. Clash at the Castle çok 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 uzak bir ihtimal. Ben dediğim gibi Hollywood, WrestleMania Hollywood, WrestleMania 39'a hazırlandığını düşünüyorum John Cena'nın. Gelmese de çok şaşırmam. Ki genel programına baktığım zaman şu an Peacemaker ikinci sezonun çekimleriyle falan işte bunlarla ilgileniyor. O zamana kadar biter mi? Hiçbir fikrim yok ama John Cena eğer isterse bilmem ne biter falan, sadece bir maça çıkacaksa eğer yine bir programını ayarlayabilir. Ne bileyim haftalık şovda görünecekse zaten gelip 5 dakika 10 dakika görünüp yine işte özel uçakla falan gidebilir ki böyle şeyler biliyorsunuz büyük starlar veriliyor. WWE özelinde de veriliyor yani. Adamı alırsın bulunduğu şehirden özel uçakla getirirsin Raw'a, 5 dakika 10 dakika görünür, geri yollarsın, bu kadar basit. Bir tane maça çıkacaksa mesela WrestleMania'da bunu yaparsın, çok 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 basit bu. O yüzden ben Cena'nın kesinlikle Clash at the Castle'da olmayacağına eminim. Onun dışında anca Royal Rumble ya da sonrasında bir şekilde görünüp WrestleMania'ya hazırlanacak bir feud'un parçası olacağına inanıyorum diyeyim ama olmayacaksa da çok da şaşırmam çünkü artık John Cena çünkü bir oyuncu. Onun için WWE güreş ikinci alternatif konumunda. Siz ne düşünüyorsunuz? Tamamen hadi bakalım bütün fikirlerinizi aşağıya yorumlara yazın. Sizce John Cena Clash at the Castle'da görünecek mi? Ki ben zannetmiyorum. WrestleMania 39'da olacak mı? Bunu da yazın bakalım.